Ekonomileri şöyle kategorize edelim. Gelişmiş ekonomiler, gelişmekte olan ve gelişmemiş olanlar. Gelişmemiş olanları zaten çıkarıyoruz. Bizim içinde bulunduğumuz nokta gelişmekte olan ekonomiler ve gelişmiş ekonomiler. Ama biz bu kadar ihracat söylemleri içerisinde olan bir ülke olarak şirketlerimizi veya örgütlerimizi lütfen küresel pazarda yer alın, küresel pazarda rekabet edin derken, şimdi küresel pazara baktığımızda özellikle gelişmiş ekonomiden dünyaya yayılan bildik markalar, bildik şirketlerin hepsi artık otomasyon ötesinde bir kere yapay zeka ile çalışıyor. Bu ne anlama geliyor? Bu bir kere bizden daha hızlı hareket ediyorlar ve bizden daha ucuz süreçlerini mal ediyorlar anlamına geliyor. Ki süreç maliyeti bize çok ölçülen bir maliyet kalemi değil. Biz işte üretim sektöründeysek üretim maliyetlerimizi hesaplarız, hizmet sektöründeysek hizmet maliyetlerini hesaplarız. Ama bizim için süreç maliyeti genel yönetim gideri içerisinde total olarak bütün masrafların içerisine atıldığı bir konudur. Biz bir işletmede bir veri kaydının bize getirdiği maliyeti veya bir veri kontrolünün bize getirdiği maliyeti hesaplama ile ilgili bir farkındalığımız yoktur. Yönetmediğimiz bir maliyet küresel pazarda bizim karşımıza dezavantaj olarak çıkıyor. Bir kere fiyatla ilgili dezavantajlar yaşıyoruz. Şimdi bu anlamda baktığımızda Türkiye'de böyle bir durumun içerisinde olunmasına rağmen bu farkındalıkların düşük olması nedeniyle gelişim diğer ülkelerle kıyaslandığında inanılmaz yavaş. Bugün Japonya'da, yani bu bir gelişmiş ekonomi ama önemli bir farkındalık, önemli bir fark olduğu için paylaşıyorum. Her 10 işletmeden 8'i robotik süreç otomasyon teknolojisini kullanıyor. Ama Türkiye'ye geldiğimizde Türkiye'de toplam bu teknolojiyi kullanan işletme sayısı sayılı işte 400'ü geçmediğini biliyoruz şu anda. Ama işletme sayılarına oranladığımızda gelişim son derece yavaş. Bunun temelinde biz hala Türkiye'de birçok şirket böyle bir teknolojinin varlığından haberdar değil. Bu birinci neden. İki, bazen biz bireysel hayatta teknolojiyle çok haşır neşiriz. Çok seviyoruz Türk insanı olarak yeni bir şey çıktığında. O yüzden bizde akıllı telefon kullanımları inanılmaz hızlı bir şekilde ilerledi. Ama iş kurumsal veya şirket yapıları içerisindeki teknoloji adaptasyonuna gelindiğinde yapı öyle ilerlemedi. Bunda biraz şunun da etkisi var diye düşünüyoruz. Özellikle işletme dünyasında kaynak planlama dediğimiz ERP projeleri ya da işte üretim işletmelerinde çok kullanılan yazılımlardan bir tanesidir MES. Bu yazılımların entegrasyonunda işletmelerin o kadar canı yanmış, o kadar çile çekmişler ve sonunda istediklerine ulaşamamışlar ki. O yüzden mesele yazılım olunca İnanılmaz derecede yavaş ilerliyoruz. Ki mesela sanayi işletmeleri tarafında biz tornalardan CNC'lere çok hızlı geçtik. Çünkü çok hızlı bir çıktıyı gördük. Hataları azalttı, hız arttı. Şimdi şey diyoruz biz, bakın robotik süreç otomasyonu teknolojisi tornadan CNC'ye geçmek gibi. Yeter ki bir görün, bir bakın ne kadar hızlı işlem yapılıyor ve entegrasyonu ne kadar kolay ama bütün bunları B2B pazarında yani tek tek, tek tek anlatmak gerekiyor.